Şimdi hemen bir WhatsApp sorusu alalım. Alo. Telefon değil, WhatsApp.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam ben yirmi iki yıllık evli bir bayanım. İki kız çocuğum var. Daha önce eşimin maddi durumu iyi olmadığı zaman gayet huzurlu, mutlu bir evimiz vardı. Kendim de çalışıyordum. Maddi durumumuz düzelince eşim bir bayanla beraber olmaya başladı. Ve benim buna sürekli karşı çıkmama rağmen aile büyükleri de araya girdi. Eşim bir türlü bu yoldan vazgeçmedi ve sonra duyduğumuza göre dini nikah kıydığını söylediler. Buna rağmen eşim sürekli inkar ediyor. Fakat sürekli gidip geliyor. Şehir dışında oturduğu için bayan, o da sürekli şehir dışına gidip geliyor. Benim kesinlikle bu işte rızam yok. Çünkü herhangi bir hastalığım yok, herhangi bir özürüm yok, herhangi bir kabahatim yok. Eşim sürekli şehir dışına o bayanın yanına gidip geliyor ve inkar ediyor. Böyle bir şey yok diye. Benim rızam olmayan bir şey de bu nikaha geçerli midir? Yoksa benim rızam olmadığı için nikah geçersizdir hocam. Bunun günah vebali nedir? Teşekkür ediyorum hocam.
Hocam benzer bir soru da e, Instagram'dan geldi. İsterseniz onu da okuyayım, beraber cevaplandırın. Bir izleyicimiz demiş ki, eşim benim üstüme evlendi, iki çocuğumla tek başıma mücadele ettim. Gelen kadına kucak açtılar gözümün önünde, bana nispet yapar gibi canımı yaktılar, hakkımı helal etmiyorum. Yani aileyi kastediyor. O dünyada uğraşırsın diyorlar bana en yakınlarım. Bu doğru mu? Ben helal etmiyorum hiçbirine demiş. Evet, buyurun hocam.
Şimdi birincisi <clears throat> Kur'an-ı Kerim'de e, tek eşli olmayı Allah-u Teala tavsiye ediyor. Adaleti sağlamak açısından. Ama zarureten de ikinci evlenmeyi vesaire kapatmıyor. Zaruret ol. Hayat bizim sadece yaşadığımız gibi değil ki, her türlü durumlar ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Böyle bir durumda o kapıyı da kapatmıyor ama e, bir insan mutlu olmak için evlenir. Ahiretini ve dünyasını kazanmak için evlenir. Dini nikah kıyacak kadar dindar. Zina etmiyor, e, efendim işte dost hayatı yaşamıyor, dini nikahla. Peki dini nikah kıyacak kadar dindarsın da hayatın boyunca yalan söyleyecek kadar nasıl Müslümansın?
Ya hocam.
Bu saçma sapan bir şey. Hanımına yalan söylüyor, çocuğa yalan söylüyor, topluma yalan söylüyor. Hayatı yalanla idame ettiriyor. Böyle bir Müslümanlık yok. Yalan söylemesinin sebebi de şu, mecburiyetten söylüyor. Niye? Teamülen, örfen O evliliği yapmaması lazım. Neden? Çünkü biz nikahta hanımımıza, kocamıza, eşimize söz veriyoruz. Ben seninle evlendim, başkasıyla evlenmeyeceğim demiş oluyoruz. Türkiye'deki şartlar öyle, anlaş, algı öyle. Ama bunu altlatmak için, kandırmak için yalan söylüyorsun. Bir defa burada saçma sapan bir şey var. Caiz e, olacak nikahta. Yalancı ömür boyu da yalan gidiyor. Hakkını kalın helal etmemeye sahip midir? Evet, helal etmez. Hakkını helal etmez. O insan hem yalanlarıyla hem bu yuvayı zedeleyerek hem adaletsiz davranarak sürekli haram işliyor. Ve şunu da görüyoruz. Böyle evlenenler ya büyük bir ıstırabın içine giriyorlar ya da yuvaları yıkılıyor. Maalesef.
Evet hocam, demişler ya yuva yıkanın yuvası olmaz diye atalarımız böyle bir cümle var.
Yani e, he, şu kapı var.
Bu oluyor hakikaten.
Onu da inkar etmiyorum. Kur'an'da olan bir şeyi, sünnet-i seniyede olan bir şeyi biz hocalar gizleyemeyiz ki. Eğme, eğemeyiz, bükemeyiz. Bizim sloganımız ne değil mi? Muhabbet kapısının sloganı.
Evet hocam.
Eğmeden, bükmeden, incitmeden, Kur'an ve sünnet ışığında bidat ve hurafelerden uzak.
Bükmeden.
Biz eğmeden, bükmeden şunu da söyleyelim. Bir insan teamül olarak yaşadığı bölgede anası, babası ikinci evlilikler, üçüncü evlilikler yapmışsa ve orada yadırganmıyorsa, evlenen kız ikinci eş olarak gitmeye razıysa, evlenen e, kadın biliyor ki kocası bir daha evlenecek, babası da böyle. Bu Araplarda var, Orta Doğu'da var, Kur'an'da bunu yasaklamamış. Hayat böyle devam ediyor. Bunu da kınamak hakkımız yok. Kınama hakkımız yok. Ama Türkiye'de nikah kıyılırken zımnen biz tek eşliliğe e, söz vermiş olduk.
Zaten hanımefendi diyor sağlığım yerinde hiçbir sorunum yok diyor.
E, doğrusu tabii günah, günah, günaha giriyor.
Eşinin rızasını almadan nikah kıymış. Bu nikah geçerli mi soruyor hocam?
Nikah geçerlidir.
Hayır, hayır diğer ikinciye o da mı geçerli?
O da o da şöyle. Etraftan tamamen gizli bir nikahsa nikah gizli olmaz. Yani en azından toplum bilecek, en azından arkadaş çevresi bilecek. Yani hep gizli, gizli, kimsenin haberi yok. Sadece bir göstermelik iki kişi tutmuş şahit diye. Halbuki İslam'daki şehadetin şeyi nedir? Temeli, mantığı ilan etmektir.
İlan et.
Herkes bilsin demektir. Ama kimse bilmiyorsa gizli bir nikah olmaz.
Olmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.